Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanlığı'nda yaptıkları toplantıyı değerlendiren Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, toplantıda kurultaya ilişkin değerlendirme yaptıklarını belirtti. Karadağ, pandemi dolayısıyla ertelenen kurultayın yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da Ankara'da yapılacağını belirtti.
Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi bu normal olan genel merkez kongresini pandemi dolayısıyla erteledi. Şimdi genel merkezden gelen talimat doğrultusunda ayın yirmi altı ve yirmi yedisinde Ankara'da genel kurulumuzu gerçekleştireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kurulları arkadaşlar gerçekten bir böyle şölen havasında geçer. Her zaman orada kaynaşma, insanların birbirine karşı siyasi aktarımları, dünya ve ülke gündemi çok çok uç noktalarda gündeme gelir, tartışmalar yapılır e, ve gerçekten bir şölen havasında bir genel kurul oluyor. Ancak bu sene pandemi dolayısıyla bu e, seyircisiz denildi ama bunun ne kadar seyircili, ne kadar seyircisiz olacağını yaklaşacak günler içerisinde e, genel merkez tayin edecektir.
İYİ Parti Alanya İlçe Teşkilatı'nda yaşananlara ilişkin soru üzerine Karadağ, İYİ Parti bizim Millet İttifakı ortağımız. Burada bir görev değişikliği resmi olarak şu ana kadar belki İYİ Parti'ye ulaşan bir yazı yok ama talihsiz bir olay. Biz her zaman Millet İttifakı ortaklarımızla uyum içerisinde çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii ki bizim Millet İttifakı ortağımız İYİ Parti. Ee, burada bir görev değişikliği resmi olarak şu ana kadar bize ulaşan herhangi bir e, resmi yazı veya belki de İYİ Parti'ye ulaşan bir resmi yazı yok. Ama talihsiz bir olay, bunları ben e, kendi işlerinde şey yapıyorum. Biz her zaman Millet İttifakı ortaklarımızla uyum içerisinde çalışmaya devam edeceğiz. Kısaca şunu da söylemek istiyorum. Bundan önceki gerçekten yerel seçimlerde şu an e, göreve son verildiği iddia edilen tüm arkadaşlarımızla ve tüm İYİ Partili arkadaşlarımızla beraber biz e, e, yerel seçimlerde çok uyumlu bir şekilde, belki Türkiye'ye örnek olacak olan bir uyum içerisinde çalıştık. Ben bundan sonraki e, gene yönetimler kendi iç işleridir, kendi işlerindeki bir e, oluşumdur. Ama biz e, Millet İttifakı İYİ Parti ortaklarımızla beraber biraz önceki bahsettiğim anlayış ve davranış biçimi şeklinde bundan sonra da bütün e, ilişkilerimiz bu bazda devam edecektir.
Yönetmelik gereği üç ayda bir danışma kurulu yapılır.